Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Neden diye soracaksanız. Arkadaşlar, ben kreatör oluyorum. <laughs> İlk öncelikle nasıl olduğunu açıklayayım. Arkadaşlar, ben biliyorsunuz ki sizin sayenizde 1000 aboneye yakın 1000 küsur abonem var. Bunun için de direkten yani başvurular açıldığında gördüm ki 1000 takipçili kişileri de alabiliyorlarmış. Ben de nasıl dedim. Ve açıldığını fark ettiğimde direkten başvuru yaptım. İlk önce bilgisayarımdan denedim, olmadı. Tabletimden denedim, olmadı. Ama arkadaşlar başka bir cihazdan deneyin ya. Telefondan daha iyi oluyor. Telefondan denedim ve kabul ettiler arkadaşlar. Yani çok sevindim. Eğer 1000 abonelik kanalınız yoksa başka bir, yani mesela kardeşiniz veya arkadaşınızın kanalının adını vererek siz de kreatör olabilirsiniz. Arkadaşlar ben çok mutluyum açıkçası ve en yakın arkadaşım LisaXD kanalıyla bilinen arkadaşım da benle beraber kreatör oldu. Ya şu an onun dünyasındayım. Aşırı mutluyum. Birkaç güne kreatörlüğüm gelir diye umuyorum çünkü kabul ettiler. Hepinizi öpüyorum canlarım. Video biraz kısa olmasına rağmen ben çok mutluyum. Sizi de öpüyorum. İnşallah 5000 aboneyi de görürüz. Bay bay.